Roblox Bros kanalından hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralı Roblox kralı var. Onunla birlikte arkadaşlar 75 kişilik Squid Game'e gireceğiz ve buradan birinci olmaya çalışacağız. Hoş geldin Brocuğum.
Hoş bulduk. 366.
Gel gel, son kişiler, son kişiler çabuk.
366. Hadi geldim.
Evet arkadaşlar son 2 kişi kaldı.
Oo.
Bayağı kıran kırana geçeceğine eminim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çok heyecanlı bir yarışma olacak. Evet. Abi sana bu oyun boyunca Bedran diyebilir miyim?
Ben Bediran. Bundan sonra Bediran de.
Sana Bedran, ben Han Kanal.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar bakalım. Evet, Octopus Game.
Octopus Game.
Yani aynen ahtapot oyunu arkadaşlar bu oyunun adı.
Ahtapot oyunu.
Buradaki karakterlerimizi hepsi gördüğünüz gibi kare kare gözüküyor. Çok tatlılar. Bu arada koştuğumuz zaman bir staminamız var. Ona göre koşmanızı öneririm ve eğilme tuşu da varmış. Bedran Bey neredesiniz?
Oğuz, Oğuz. Buradayım, beni gör. Beni bul. Çabuk.
Nerede ya bu çocuk?
Arkandayım. Arkanda, geri gel. Yatakhaneye gel.
Geldim geldim, gördüm seni.
Ben bir VIP ile anlaştım, gel. Bak bu.
Ana bak buradan dur, ben normal yarışmacı seçeceğim. Kardeş nasıl oluyor, siz öyle film gibi izliyor musunuz bizi yukarıdan ya? Bir anlat bakayım.
Evet. Evet, çok eğlenceli. Siz atsınız.
Biz at mıyız? Hayır biz at değiliz.
<laughs> Ne oluyor be?
Gaza geliyor değil mi birden?
<laughs>
Evet arkadaşlar bizler insanız arkadaşlar, at değiliz ya. Bizi at yarışı gibi yarıştıracaklarını zannediyorlar.
Ben atım. Ben at olmak istiyorum. Dıgıdık.
Nasıl atsın ya? Sen insansın. Ben senin insan olduğunu söylüyorum.
Hayır, ben atım abi.
Bro nereye geldik burası? Aa!
Oha diyorum.
Abi bu nasıl bir şey? Hi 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 hi.
Abi gökyüzü açıldı.
Arkadaş gökyüzü açıldı ve o aşırı derecede gerçekçi duruyor. İnanılmaz gerçekçi duruyor hem de. Evet 100 kişilik. Koş abi, koş koş. Tam doğru zamanda dur. Evet arkadaşlar şu an bana bakmakta. Bana bakıyor.
Bana niye baktı öyle? Bana baktı.
Koş koş.
Ne oluyor be?
Dur. Koş.
Bunlar niye ateş ediyor?
Dur. Bro onlar şey yapıyor. Hareket edenler işaretleniyor. Onlar vuruluyor. Anladın mı?
Anladım.
Koş.
Tamam.
Dur. Lan önümde birileri gitti.
O kadar çok ateş ediyorlar ki duyamıyorum bebeği.
Koş. Dur.
Tamam Gihun. Bediran.
Ya beni arkadaki itti.
Tam ölmedin ki.
Ama öleceğim. Ya öldüm ya, arkadaki beni niye itiyor? Evet arkadaşlar ilk turda elenmiştim. Şimdi ama geçeceğimi düşünüyorum ya. Adamın itmesi tuttu yani. Bizi niye itiyorsan kardeşim, benim sana bir zararım yok ki. Niye itiyorsun beni yani?
Neresinde?
Buradayım buradayım. En sağ köşedeyim bro ben. En sağ köşe.
Mantıklı bir nokta.
Milletin... Koş koş.
Dur dur. Bak yine bana bakıyor ya. Ne bana bakıyor kardeşim, başka kişim yok. Koş.
Oha bir şey attılar.
Ne oluyor be? Anam yanımdaki biri gitti. Arkadaşlar artık son saniyelere gelmek üzereyiz. Anam. Bro. 2 dakikada nasıl tamamlayacağız burayı?
Mecbur.
Dur. Ya arkamda yine birileri var. Beni kesin atacaklar. Bak şu hareket etti. Şu hareket etti.
Başarabilirsin.
Şunu vur. Kızı vur. Bro arkamdaki mesafeyi çok açtım bu defa. Aynen. Bence beni şey yapamaz, yakalayamaz diye düşünüyorum. Bakayım. Evet.
Eline taş aldı biri.
Oh! Gördüm.
Yerden taş alınıyormuş.
Oh! Bro kıza atıyoruz buradaki kıza.
Aha taş atıyor. Gördüm.
Evet arkadaşlar 2-3 kişi kaldılar burada. Onlara da taş atabiliriz ama ya böyle gaddarca oynayıp kazanmak ayıptır ya. Biraz önce sanki taş atmamışım gibi.
Ayıp be. Geç geç.
Evet. Brocum sen neredesin? Evet. İlk turu ikimiz birlikte geçebildik. Gurur duyuyorum seninle. Ama da daha önümüzde ama bro bir sürü oyun var yani.
Teşekkür ederim bro.
Kardeşim kapat kapat.
Vay be.
Soğuk oldu, kapatın ha.
Ha kapanıyor.
Aynen brocum. Bu kadardı. Sence bu oyunda kaç kişi eğlenmiştir? 75 kişiydik.
Bence bu oyunda abi 10 kişi elendi.
Bro ne 10 kişisi baksana. 44 kişi kalmış.
Oha 26 kişi elenmiş.
Arkadaşlar ilk oyundan ya bu kadar da eğlenilir mi diyeceğim. Geçen tur ben de eğlenmiştim. Ondan dolayı çok fazla konuşmak istemiyorum. İkinci oyun gelebilecek mi ya? İkinci oyunu bekliyoruz. Burada da tuvalet mi varmış? Bakalım. Burası ne? Oo. Ha tuvalet.
Nereye gidiyorsun lan?
Anam! Adam bıçak çekti. Kaç kaç!
Aa! Olaylar.
Ha?
Heh.
<laughs> Son saniye. Şimdi brocum hangisini seçelim sence?
Hadi bakalım. Abi şemsiye gelmesin ya.
Ya ben en soldakini seçiyorum ya. Bence bu iyi bir şey gelecek.
Hadi sen de aynısını seçelim. Bence de.
Kardeşim itişmeyin ya. O
Neyle itiyoruz lan?
F'ymiş.
Ha fel itiliyor.
Aynen süresi var bu arada. Git bakayım buradan.
Aa!
Evet bize hadi oley daire. Güzel.
Kötü.
Oh. Şemsiye mi?
Aa, en kolayı buymuş.
Aha.
Şemsiye de burası.
<chuckles>
Arkadaşlar bizimki zor değil. Evet. Dangola kurabiyesi. Dalgona pardon. 70. bölüm artık.
Adını hala söyleyemiyorsun.
Brocum sonuçta Türkçe bir şey olmadığı için ya bunu biliyor olmak bile benim için çok önemli. Ben bitirdim.
Çok hızlısın be.
Evet.
Ben de bitirdim.
Bu arkadaş havada yapıyor ya. Bro havada yapanı görüyor musun sen?
Nerede?
Bak burada havada yapan adam var.
Hangisi? Ben de hepsi yerde.
Ben de burada bir adam var havada uçuyor.
Aa! Arada havaya kalkıyor.
Gel gel.
<laughs>
Gel gel taş al taş al. Stokla. Aa çakmak. Kime vereceğiz abi çakmağı? Dur bakayım çocuğa.
Ver birine ver.
Ana elenenler var bro baksana.
İşte çıkartamamışlar bunlar.
Kötü olmuş o. Çok kötü elenmiş.
Bunda da eğleniyorsanız ya.
Ya bu evet bir tık daha şey. Var mı arkadaşlar şöyle bakayım. Evet biri daha vuruldu. Gardiyanlara çok görev düşüyor bu oyunda. Bir de silahları gereksiz sıkmasalar keşke. Kulağımız patlayacak yani. Oo çıpır çıpır sesler geliyor.
Ne?
Evet. İlk turumuz ikinci oyunumuz da tamamlandı. Geldik üçüncü oyuna. Bakayım abi şuradan. İp çekmece mi oynayacaktık? Normalde öyle miydi sıralama?
Normalde öyle evet ama artık değişecek herhalde yani. İkinci sezon oyunlarından da gelsin.
Arkadaşlar bu yanda zaten görebiliyoruz. İlk olarak evet, bebek oyunu. Ondan sonra kurabiye. Gerçi o Squid Game oyunuymuş. Ha. Bak ip çekme var. Burada misket oyunu var. Cam. Burada kurabiye. Burada yeni oyunlardan yok mu ya? 35 kişi kalmışız bu arada.
Os 5. Aha! Birbirimize gireceğiz.
Bura saklan. Saklan. Oo fena sesler geliyor.
Sopa buldum. Kendimi koruyacağım.
Kaç kaç. Daha beni bıçaklıyor.
Gelmeyin. Üstüme gelmeyin.
Oo ortam çok karıştı.
Aa, bıçak buldun.
Buldum da. Git git. Git buradan.
Seni koruyayım mı?
Bro çok yaklaşma.
Yardım ihtiyacın var mı?
Kimi kim olduğunu anlamıyorum. Birilerine çok kötü şeyler olacak. Şu yanımdaki sen misin? Değilsin.
Ben buradayım. Buradayım işte.
Tabi daha deminki adamı sen zannettim işte. Her gördüğüm bıyıklıyı sen zannediyorum şu an.
<chuckles>
Oğlum bir dakika.
Işıklar gidince çok fena oluyor.
Oo biri birini dövüyor.
Çok fena vuruyor birine.
Bro, bence biz burayı guardlayalım. Bak biri geliyor, biri geliyor.
Evet evet. Git lan.
Bak iki kişi daha geliyor. Bro gel gel böyle gel bro.
Gelmeyin. Vallahi döverim. Tamam sıkıntı yok. Gelmediler. Kaçtılar. Gelmeyin.
O ne yapıyor?
Gelme kardeş. Allah Allah. Neyse. Hadi gel. Gel gel bir şey yapmayacağım gel. Koruyacağız seni.
Aa bro beni itti.
Lan koruyoruz seni koruyoruz. Seni koruyoruz sen bize ne yapıyorsun? Bizi itti.
Hah o çocuk oyundan mı çıktı gitti bıçak.
Ayıp be.
Evet.
Evet son saniyeler bakalım. Şu an kaybettiğimiz herhalde yok.
35 kişiydik. Kaç kişi kaldık?
Hala 35 kişiyiz.
Öyle mi?
Tabi. O niye birine gıcık kaptı gardiyan?
<laughs> Birinde evet özellikle taktı kafayı.
Bura tuvalete gitme ha. Tuvalette çok kötü şeyler oluyor.
Merak ettim ya. Aa, tuvalete birileri gitmiş.
Aman dikkat et bak bak çıkışa bak.
Aa, 4 kişi elenmiş Oğuz.
Gerçekten bakayım.
Evet.
Oo! Arkadaşlar vallahi inanılmaz.
Oha.
Gerçekten inanılmaz.
Koreli gibi şaşırdım ha.
Aynen. Aa!
Aa! Aa!
Mingle.
Jingle.
Ben şöyle bıçakla tıkır tıkır şey yapamıyor muyum? Kişi sayısını azaltamıyor muyum?
Neredesin?
Buradayım buradayım. Birlikte girelim burada.
Hadi. Neredesin?
Buradayım buradayım. Sanki görebiliyorsun beni. Sen neredesin? Heh.
Gel, numaraları söyleyeceğim. Şu an 6'ya koşacağız. 5'e koşacağız. 4'e koşacağız. 3'e koşacağız. 2, 1. Hadi dakika. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 14, 11, 10, 9, 8, 5, 3, 2, 1, 20, 17, 17.
19, 18. Bro çok kalabalıktayız. Daha mı? Gel gel şöyle gel. Koş.
Ne, kaç kişi olmamız lazım?
Kapatsana, kapat kapıyı kapat.
Ha, kapıyı mı kapatacağız?
Aha.
Kapatamıyorum. Kapatsana şunu.
Brocum bu E'ye basmamışsın ki.
Ha.
Kapat kapat sonra bunu kapatacaksın.
Ha, pardon. Tamam, anladım.
Hoş geldin falan dedi. <laughs> Aa vurma canım gidiyor, ne yapıyorsun?
Ben de hoş geldin. Aa! Abi gidiyormuş lan, pardon. O zaman içeri giren fazla kişiyi halledebiliriz Oğuz.
Ya tek. Tabi tabi. Baksana yan tarafta bayağı büyük sesler çıkıyor bro.
<laughs> Evet, galiba fazlalığı gönderiyorlar. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten burası tam bir Squid Game yaşattırıyor insana. Evet geliyor mu gardiyanlar?
Başardık mı?
Bakayım gardiyanlara.
Biz başardık.
Oo. Bro geziyorlar etrafta baksana.
Hadi bir turu bitirdik.
Evet ilk tur bitti. İkinci tura gidiyoruz.
Hazır mısın?
Döneriz durmadan. Hey döneriz durmadan. Ha, nereye gidiyoruz şimdi?
9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 20, 19, 18, 17, 17, 17.
Bro tekli tekli gireceğiz.
Ha tamam. Ben niye kapıyı kapatamıyorum? Ben kilitledim kendimi tekte.
Ben de kilitledim.
Ben güvendeyim.
Huu. Ben de güvendim.
Bu turu geçeceğim.
Arkadaşlar zaten herkese göre yok mudur ya burada? Vardır bence.
Hayır, 20'den fazla. 20 oda var.
Aa, tamam.
Bazıları giremeyecek. Anladın mı?
Evet bir kişi şu an geziyor.
Dedim sana. Oo, dışarıda çok kişi var.
Bayağı kişi var arkadaş. <laughs> Abi bakıyorlar durmadan.
<laughs>
Evet arkadaşlar 2-1.
Ve evet gittiler.
Evet maalesef ki Squid Game oyunlarının acımasızlıkları yani.
Aha hepsi gidiyor.
Çok kötü oldu ya.
Çok kişi elendi.
Bu görüntüleri gösteremeyeceğim, üzülüyorum.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar son tur burada da kaybetmezsek artık başarırız diye düşünüyorum. Abartı bir rakam vermezse bence başarırız. 6 falan çıkmazsa böyle.
Neredesin?
Dur bakayım. Terse doğru geliyorum. Gördüm seni.
Tamam gel.
Gel gel bro, boşlukta gidelim.
Tamam. Tamam 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, Aa, çok kişi gel.
Bro gel gel, kaybetme beni.
Tamam 20 şu an. Şu an 20.
Bro neredesin? Ben uzaklaştım.
10, 19, 18, 17, 17'ye gel. Aa 5 oyuncu.
Gir gir.
Gel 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 5 oyuncu istiyoruz.
Kapat kapat.
Bir tane eksiyiz. Hayır bir tane eksiyiz. Bir kişi gelsin.
Beyler gelsenize, ne yapıyorsunuz?
Bir kişi. Bir kişi bekliyoruz. Ne yapıyorlar?
Ben anlamadım ki.
Salaklar içeride birbirlerini öldürüyorlar. 5 kişiyiz zaten. Çıksanıza biriniz. Ya salak bunlar ya.
Ya oyunu bitirdi bunlar yalnız.
Evet. Herkes ölecek.
Girelim biz bence yine. Abi Squid Game şeyi de gelmeye çalışıyor bizde.
Evet. Kapatalım o kitle kitle alma içeri.
<laughs> Ya bro adam taradı. <laughs>
<laughs> Ya başlayacağım ya. Ne yaptı? Yaşayan var mı gerçekten?
Arkadaşlar yaşayan var mı gerçekten ya? Evet, ona bir bakmak istiyorum.
Aa varmış.
Varmış abi. Akıllıca oynayan adamlar varmış. Bir şey söyleyemeyeceğim. Evet canlar ciğerler, geldik bugünkü videomuzun sonuna.
Evet.
Demek ki ben Squid Game'e katılsaydım, en azından hani böyle 75 kişilik 100 kişilik bir Squid Game'e katılsaydım gerçekten başarılı olamayacakmışım arkadaşlar. Bir de gerçek oyunda 456 kişi var yani nasıl birinci olalım abi, zor, gerçekten zor. Evet arkadaşlar, siz bu oyunda kaçıncı oluyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, şimdilik hoşçakalın. Bay bayın.
Bay bay.